Arkadaşlar merhaba, bu videoda rakibe bizden iki çocuk denk geldi. Bizden iki arkadaş. Bir tanesi Storm ve Smot. Smot Umut arkadaşlar. Storm da Batu. Batu ile Umut karşıda şu an denk geldiler. TC Klasik'te. Tasma kasıyorken denk geldiler. Onlar da tasma kasıyor bizde. Şu an herkes tasma kasıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Dağıtmaya gidiyorum onları, iyi izleyin. Böyle video alayım dedim, anı olsun. Çünkü başka denk gelmez böyle bir şey abi hemen. Bizimkiler öldü de ben şimdi alacağım. Ah be, az kalmış. Karşı çok pis taradı ya. Bayağı iyi taradı. Ama bizim çocukları aldım diyebiliriz. Abi 2-1 oldu durum. Şu an çok karışık. Ortalık karışık kardeş. Lan bu nasıl oldu ya? İnanılmaz abi. Gerçekten inanılmaz. PRX vs PRX abi çok iyi. Bizim ama dördümüz PRX'iz. Onlar da iki tane. Herhalde adam bulamamışlar. Olsun hocam, sıkıntı yok. Şöyle bak, Batu'yu dağıtayım mı? Batu'ya bir tane bomba. Bak ağzının içine bomba Batu'nun. Ah be oğlum, çocuğun var ya. Refleksi gelişmiş. Aha. Sen bir gelsene, sen güzel tarıyordun değil mi? Güzel tarıyordu abi. Onu bir aklına alalım dur.
First blood.
Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Sanırsam ilk gameplay videom, bu kanaldaki ilk gameplay videom diyebiliriz. Sırf yani bizim çocuklar var diye bir video alayım dedim. Şu an oynayışımı görüyorsunuz. Normalde böyle oynarım yani. İyi oynarım. Şimdi hiç yalan söyleyemeyeceğim. Gayet iyi oynarım.
Double kill.
Şöyle bizim diğer şey nerede? Aha bak Batu kaldı. Batu! Batu! Nerede? Ova! Pustun değil mi oraya? Pustun ve Aleyna'yı aldın değil mi? Pusup aldın değil mi Aleyna'yı? Gel lan buraya. Oğlum. Çocuk alıyordu vallahi alıyordu. Güzel güzel. 3-1 yaptık arkadaşlar. Durum şu an. Sesim biraz değişik gelebilir. Biraz boğazım ağrıyor diyebilirim. Geçmiş olsun spamınızı yorumlara alırım abi. Boğazım kötü durumda ya vallahi kötü. Bir tane şey alalım. Ufuk açısı mı? Horizalim midir nedir? O çok sinir bozucu ya. Adamı düşürüyorum, kaldırıyor kendini kardeş. Genelde bitiriyorum da.
Bazen bitirmediğim zaman unutuyorum, kaldırıyor adam. Hop. Uy, birisi şurada kafa mı yedi? Sanki bir... Yok. Dur basacağım orayı, bekle. Bak şimdi bak izle. Basıyorum bak bak bak. Bak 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 bak. Umut! Umut!
First blood.
Abi çok iyi ya. Arkadaşlar Umut normalde kafacıdır bu arada. Haberiniz olsun. Çok iyi kafa atar ama serilik konusunda çok şey değil. İnşallah onu da yakında çözer zaten. Telefonu falan kasıyor abi Umut'un. Kasan bir telefonu var yani.
Ha?
Ondan kaynaklı.
Oğlum canı çok az şunun ya.
Canı çok az diyordur.
Aleyna alırsın.
Ama gayet iyi kafa atar yani. Haberiniz olsun. Umut kafacıdır. Bir kafaya denk getirirse yemin ediyorum. Batu da aynı şekilde bu arada. Batu da kafacıdır ama Umut'la aynı seviyede diyebiliriz.
Double kill.
İkisi de aynı yani. Pek bir fark yok. Abi şu anda... Aha, Batu. Aleyna arkaladı. Arkalarken ben Batu'yu yanına.
Triple kill.
Evet Aleyna. Çok güzel bitirdi Aleyna. Ellerinize sağlık arkadaşlar hepinizin. Batu'yla Umut'un da eline sağlık hocam. Bizim ekip şeydi zaten. Bakayım dur lan unuttum şimdi dur. Arkadaşlar ben Aleyna, Toksik yani Berkay, bir de Miraç ile girdik böyle. Karşımızda da Batu'yla Umut vardı. Evet böyle bir video oldu. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim çocuklarla vallahi yaptık böyle bir şey. Bunu dedim video alayım abi. Bu an var ya kaçmaz ya. Rakibe denk gelmez yani böyle sizin klanınız hep. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Storm'la Smot klanda. Evet arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.